Öyle ötmesi kolay. Kümes emrinde, tavuklar emrinde. Oh gel keyfim gel. Meyhane bilmezsin, pavyon bilmezsin, içkiden haberin yok. <laughs> Sen, sen sabah sabah mide bulantısı çektin mi hiç ha? İç bakalım rakıyı viskiyi sorarım sana. Allah Allah Allah. <laughs> Hey neredesiniz be? Hey Adile! Adile neredesin? Nerede benim setlicim Adile? Neredesin?
Bir şey mi istediniz beyefendi?
Bir de soruyor. Hani benim setliçim nerede? Ha hani ay midem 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 öleceğim. Adile setlicimi getir.
Beyefendi ne diyorsunuz? Hanımefendi hapishanede değil mi?
Ha? Ha. Sahi hapishanede. Öyleye bak kafaya sen. Ah ah susak kafa ah.
Ben ne bilirim kızım, anlamam ki bu işlerden.
Orası malum anacığım, mamçaksın ama mamçaklık iyi değil. Gidersin okka altına, pisi pisine şu dört duvar arasında ömür tüketirsin.
Ne yapalım kızım, takdiri ilahi. Allah alnımıza ne yazmışsa o olur.
Alnımıza yazan bir de kafamıza akıl koymuş. Kurbanlık koyun musun sen? Hemen başını bıçak altına uzatıveriyorsun.
Ne yapabilirim ki kızım? Elimden ne gelir ki? Olanları anlatıyorum, inanmıyorlar bana.
İnanmazlar. Beyaz işi yaştır. Kolay kolay yırtamazsın. Ah. Dur be. Allah! Torik çalışmaya başladı. Yuh be Seher, amma hıyarmışım ha. Nato kefali nato mermeri. Ulan Seher, ulan salak karı. Bugüne kadar nasıl düşünemedin? <laughs> Bak anacığım, yolda bir karı sana çocuğu komanço etti ve tüydü. Polisler geldi, kundaktan beyazlar çıktı. Öyle değil mi? Tamam. Kalıbımı basarım, yırtık Emine'nin işi bu. Ulan yırtık Emine, yakmaz mıyım ulan ben senin çıranı? Işık yandı anacığım, yeşil ışık. Yırtık Emine'yi söylettik mi yırtarsın. Ben hemen Uyuz Ömer'e bir haber uçurayım.
O da kim ola kızım?
Abim, bakma adının uyuzluğuna, sağlam heriftir.
Selamün aleyküm hanım ablalar, bey abiler. Kulunuz Ömer, Uyuz Ömer. İstanbul'un gariban tayfasından, kaldırım çocuklarından. Pırlanta gibi kalbim vardır. İyilik yapmasını da severim. E, ne var ki uyuzlaşmayayım bilakis. Uyuzlaştım mı ellerim kaşınmaya başlar. Hemen hacamata girişirim. Ama kan gördüm mü <laughs> dayanamam, üzülürüm. <laughs> Üzüldükçe de uyuzlanırım. <laughs> Uyuzlaştıkça da hacamat çekilir iş değil ya. İdare edip gidiyoruz işte. Ha, bizim Seher haber salmış. Gidip bakalım ne ihtiyacı var garibin. Eyvallah.
İşte abim Uyuz Ömer.
Hoş geldin efendi bey oğlum.
Hoş bulduk teyze hanım. Biraz terbiyesizlik oluyor ama kusura kalma bilakis. Elini öpmek isterdim ya ama görürsün işte olmuyor.
El öpenlerin çok olsun yavrum.
Ne yapalım artık? Buradan parlayınca elini öp...
Hop dedik. Gırgıra yekün tut, uzatma şamatayı. Adile teyze anam oldu artık. Ona yardım boynumuzun borcudur.
Evelallah. Ayaklarının altına paspas oluruz be.
Paspas istemez. Gözünü aç, kulağını aç yeter. Yırtık Emine'yi bulacaksın. Anamın işi yırtması o karıya bağlı. Aç kulağını iyi dinle. Sonra da yırtık Emine'yi sırtla gel.
Marlboro, Marlboro, hani ya Marlboro verelim, mavi etiketli Marlboro, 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 Marlboro.
Ulan Sipsi! Sipsi!
Buyur Ömer abicim.
Yırtık Emine karısını arıyorum. Bakmadık yer bırakmadım yok. Sanki yer yarılmış içine girmiş. Çocuklara söyle alarm. Yırtık Emine karısı bulma.
Girse çıkarmaz mıydım? Anamı buralardan kurtarmaz mıydım? Ama üzülme sen anam. Benim evraklar yoldaymış. Yakında çıkacağım. Tek işim seni buradan almak olacak. Alacağım ve doğru eniştemin karşısına.
Kız Zehra, baksana şu telefona.
Buyurun efendim. Kimim dediniz anlayamadım. Bir dakika efendim. Sizi istiyorlar beyefendi.
Buyurun.
Arzu hürmet eylerim sayın başkanım. Ben İsmail, Yıldız Gazinosu'ndan.
Ha, sen misin İsmail Bey kardeşim? Bir arzu mu var?
Her zamanki arzumuz sizi aramızda görebilmek. Hasret kaldık beyefendiciğim. Gözlerimiz yollarda kaldı.
İşe güce daldık, uğrayamadık.
Olur mu beyefendiciğim, olur mu? Yaşamaya vakit ayırın. Dünyanın tadını çıkartın. Burada sizi bekleyenler var. Bakın ne diyorlar.
Merhaba yakışıklı erkek.
Ha, amanın, amanın kimsiniz?
Aa, vallahi gücendim. Sesimi tanımadınız mı? Ben Kamuran değil miyim?
Amanın Kamuran Hanım, amanın sultanım. Kerem buyurun, affedin kusurumu.
Bu akşam gelirseniz belki affedebilirim.
Geleceğim efendim, geleceğim. Hürmetler ederim.
Senden bir kurtulursam kurbanlar keseceğim. İnadım olsun diye başka yar seveceğim. Dünyada bir sen kalsan sana dönmeyeceğim. Düştün gözümden artık seni sevmeyeceğim. Boşuna ümitlenme, sevgi bekleme benden. Canıma yetti artık, bıktım ettiklerinden. Çile çektirdin bana, bir gün sen de çekersin. Yeter ki ben görmeyeyim, yüzünü şeytan görsün. Senden gelecek hayır, Allah'tan gelsin bana. Seni alsın elimden, başka yar versin bana. Keyif benim, zevk de benim, kimle karışır bana? On tane kalbim olsa birini vermem sana.
Laftan anlamaz mısın? Anlayış yok mu sende? Bırak artık yakamı, neyin kaldı ki bende? İş işten geçti gitti, artık seni sevemem. Düşme artık peşime, sana asla dönemem. Seni seveceğime taş basarım bağrıma. Dünyayı versen bana, dönüp bakmam ardıma. Söz verdim, yemin ettim, sözümden dönmem geri. Benim için öldün sen, sildim kalbimden seni. Senden gelecek hayır, Allah'tan gelsin bana. Seni alsın elimden, başka yar versin bana. Keyif benim, zevk de benim, kim ne karışır bana. On tane kalbim olsa birini vermem sana, birini vermem sana.